Herkese merhaba arkadaşlar. Game of Osmanlı'dan ben Oğuzcan. Bugün bir ders videosu çekiyorum arkadaşlar. Ders videosunda ne anlatacağım bugün? Ne rehber niteliğinde olacak bu video. İlk öncelikle ne ya? Yanlış kullandım kelimeyi, özür dilerim. Bu bir seri olacak. Ne rehberi? Cinema 4D arkadaşlar rehberi. Cinema 4D biliyorsunuz ki tasarım yapanlar kullanıyordur. Ben de kullanıyorum haliyle tasarım yaptığım için. Ama hani ne kadar kullansam da hani yeni başladım. Çok bir şeyini bilmiyorum. Yani biliyorum da hani animasyon vesaire vesaire bunları bilmiyorum. Ama öğrenmeye çalışıyorum işte. Bunları size öğretmeye çalışacağım. Bu bölümümüzde sadece 3 boyutlu bir text oluşturmayı göstereceğim. Bir dahaki bölümümüzde de kaydetme seçeneklerini göstereceğim Cinema 4D'nin. Bu bölümde sadece text yapacağız. İkinci bölümde ardından hemen bir gün arayla falan gelir diye planlıyorum. Evet, isterseniz başlayalım arkadaşlar. Cinema 4D'mizi açtık. Şimdi nasıl 3 boyutlu bir text oluşturabilirim Cinema 4D'de? Yapmanız gereken tek şey MoGraph, MoText, bunları seçiyorsunuz ve burada text diye bir şey var. Bu text'i siliyoruz ve istediğimiz metne buraya giriyoruz. Şöyle bir şey yazdım ben mesela arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Depth. Depth şu arka böyle uzunluğu görüyor musunuz? Bunun bir değer, farklı bir değer girdiğimde daha çok anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu arka bölüm uzadı. Fail. Her neyse. İşte bu arka bölümün uzunluğunu bu belirliyor diyeyim hadi. Şöyle 50 ideal. Şimdi yapacağımız şeyi pek bilmiyorum. Şu boyut. Böyle boyut bu işte. Bunu bu şekilde de değiştirebiliyorsunuz boyutu. Şöyle farenin scroll mu deniyor buna. Onunla işte değiştirebiliyorsunuz. Sol tık basılı tutarak bu şekilde yer değiştirip sağ tık basılı tutarak bu işlemleri yapabiliyoruz. Aynı işlemleri buradan da böyle yapabiliyoruz. Şöyle. Böyle bunu yapamıyoruz ok tuşlarıyla. Böyle. Her neyse. Şimdi fontunu, yazının fontunu değiştirmek için buradaki font düğmesine basıyorsunuz ve işte fontlar çıkıyor buraya birçok. Herhangi bir fontu seçebilirsiniz. Ben bunu bir seçeyim. Bunu seçelim. Şimdilik çalışma için bu. Evet, bu şekilde fontu seçtik. Şimdi renk nereden vereceğiz arkadaşlar buna? Şuradaki boş materials boş bölümü çift sol tık arda arda yapıyoruz ve bir materyal oluşturuyor. Buna sol tık çift yine. Burada özellikler var. Color. İşte color'ını ayarlayabilirsiniz. Mesela böyle yapalım. Ben iki renk kullanacağım. Birini fıstık yeşili yaptım.
Hatta bu yeşile glow da ekleyeceğim. Glow parlaklık. Parlaklık seviyesinde şu %500 olan. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bu %500 kalsın. %500 aslında imkansız bir sayı ama her neyse. Şimdi bir tane daha oluşturup buna böyle salı yapacağım. Brezilya biliyorsunuz Dünya Kupası var. Öyle o tarz bir şey yapalım. Evet. Şimdi diğer bu ayarlara gelecek olursak bu ayarlar pek önemli değil. Yani yazı yazma konusunda, yani ilk böyle Cinema 4D'ye başlamak açısından sizin için önemli olanlar bunlar. Böyle cap, buradan görünümü değiştirebilirsiniz böyle yazın gördüğünüz üzere. Şöyle. Dediğim gibi ben de tek bilmiyorum neyine ama bir de görüntüyü değiştiriyor biliyorum. Böyle o biraz daha oval yapıyor herhalde. Anladığım kadarıyla. End cap'i burada yapmayacağım çünkü böyle bir şey yapacağım. CTRL-C kısa yoluyla bunu kopyalayıp CTRL kısa yoluyla iki adet böyle yapıştırıyoruz. Şöyle bir şey yapacağım. Bu en önde olacak. Bunun şeysi bu depth'i 30 olacak. En baştakinin. Ortadakinin 20 olacak. En sondakinin de 50 olacak. Şöyle. Şimdi buna sarı vereceğim. En baştakine. Ortadakine şu yeşili vereceğim. Buna yine sarıyı vereceğim. Ve bunun da end'i, yok, start'ı normal cap, end'i fillet cap olacak. Bunun da ikisi de cap olacak. Ve F2'ye basıyoruz. Böyle bir görünüş alıyoruz arkadaşlar. MoText en başa geleceği seçip şöyle yapıyoruz. Ortadakini ya da en sondakini ilk önce şöyle bir geriye atalım. Sonra bunu seçip böyle denk geliyor herhalde. Çünkü buna cap koymadık. Nasıl durdu şu an diye bakıyoruz. Biraz küçük durdu. Şu. O zaman bunu en büyük yapacağım. Böyle. F2'ye tekrar basarak en arkadakini direkt şöyle arkaya atarak düzeltebiliriz. Aynen. Şimdi buna bir görüntüsünü almak için şuradaki butona tıklayarak render alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir render aldık. Şimdi bu biraz içeride kaldı. Bunu düzeltmek için fillet cap yaparsak nasıl olur acaba? Biraz daha dışta gözüktü. Şuna 2'ye 2 yaparsak ya da bir bunun neyin ne olduğunu anlamak için 10'a 10 yapalım şunu. Böyle daha mı güzel oldu acaba? Şöyle.
Böyle işte. Buradan ayarlardan oynayarak çeşitli şey yapabilirsiniz. Ben none değil, cap. Fillet cap'i bunu bir diye düzeltelim. Cap cap yapıyoruz. Evet, şimdi. İşte bu şekilde hoş yazılar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Textler. Dediğim gibi buradan render alarak nasıl gözüktüğüne bakabiliyoruz. Evet. Şöyle. Sonra text'i değiştirebilirsiniz. Böyle. Madem Brezilya Dünya Kupası var. Şöyle Brezilya yazamadık. I yazalım şuraya. Heh. Madem öyle yeşilli bir şey, yeşilli sarılı yaptık. Böyle Brezilya yazalım. Bari. Dünya Kupası var çünkü. Onun için özel bir şey yapmış olduk. Böyle Dünya Kupası için. Evet, işte yazı yazmak bu kadar kolay aslında Cinema 4D'de arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde de bu Cinema 4D'nin kaydetme seçeneklerini göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın diyorum.